Çilek Kız Meyve Festivali Partisi. Biri dilek tuttuğunda dileği gerçekleşsin diye hedefe doğru bir yol çiz. Şimdi harika bir giysi giyelim. İhtiyacımız olan her şeyi şuradaki dolapta bulabilirsin. Unutma, yerine getirilecek özel bir dilek var. Ayakkabılar bir kızın en iyi dostudur. Şimdi birkaç tane seçelim. İşin bittiğinde onay imine dokun. Bu çok tatlı duruyor. Hangi elbise şahane görünüyor? Meyve gibi şık. En çok hangi şapkayı sevdiysen seç. Bu çok tatlı duruyor. Biraz gözlük ya da güneş gözlüğü havalı görünürdü. Meyve gibi şık. Birkaç dileği daha yerine getirirsen hepsi senin olacak. Güzel bir çiçek buketiyle partimize renk katalım. Kullanmak istediğin çiçekleri topla ve sepete sürükle. Unutma, yerine getirilecek özel bir dilek var. Ne kadar da güzel. Birkaç dileği daha yerine getirirsen hepsi senin olacak. Gösterişli saç stilleriyle bakışları üzerimize çekelim. Beğendiğin saç stilini seç. Unutma, yerine getirilecek özel bir dilek var.
Bu saç stiline güzellik katmak için biraz renk ekleyelim. İşin bittiğinde onay imine dokun. Birkaç dileği daha yerine getirirsen hepsi senin olacak. Meyveli leziz bir slushy tam olurdu. Karıştırıcıya buzu dök. Buzu parçalamak için karıştırıcı düğmesine basılı tut. Şimdi buzu kaplara dök. Şimdi buza biraz aroma ekleyelim. Hmm. Kullanmak istediğin kupayı seç. Kupayı slushy ile doldurmak için düğmeye basılı tut. Yaratıcılığını kullan ve aromaları eşleştir. O hangi pipetle içmek en güzel olurdu? İşin bittiğinde onay imine dokun. Birkaç dileği daha yerine getirirsen hepsi senin olacak. Zaten bir pasta veya slushy yaptıysan üzerine dokunarak yiyebilir veya içebilirsin.
Zaten biraz müzik yaptıyız. Şimdi harika bir giysi giyelim. İhtiyacımız olan her şeyi şuradaki dolapta bulabilirsin. Unutma, yerine getirilecek özel bir dilek var. Ayakkabılar bir kızın en iyi dostudur. Şimdi birkaç tane seçelim. İşin bittiğinde onay imine dokun. Buna bayıldım. Trambolinden zevkli ne var ki? Arkadaşlarımdan birini getirirsen zıplarken çok keyif alacaklar. Bu dileğimi nerede tamamlayabileceğimi biliyor musun? Her konumdaki dilekleri tamamlayarak ödüllerin kilidini aç. Hepsini gerçekleştirmeye çalış ve partiyi daha eğlenceli bir hale getir. Şimdi harika bir giysi giyelim. İhtiyacımız olan her şeyi şuradaki dolapta bulabilirsin. Unutma, yerine getirilecek özel bir dilek var. Ayakkabılar bir kızın en iyi dostudur. Şimdi birkaç tane seçelim. İşin bittiğinde onay imine dokun. Bu çok tatlı duruyor. Hangi elbise şahane görünüyor? Meyve gibi şık. En çok hangi şapkayı sevdiysen seç. Bu çok tatlı duruyor. Birkaç dileği daha yerine getirirsen hepsi senin olacak. Gösterişli saç stilleriyle bakışları üzerimize çekelim. Beğendiğin saç stilini seç. Unutma, yerine getirilecek özel bir dilek var. Bu saç stiline güzellik katmak için biraz renk ekleyelim.
İşin bittiğinde onay imine dokun. Birkaç dileği daha yerine getirirsen hepsi senin olacak. Balonlarla bir meyve buketi yapalım. Partimize neşe katar. Hangi balonla başlayalım? Unutma, yerine getirilecek özel bir dilek var. Balon şişene kadar pompaya dokunmaya devam et. Dikkat et, patlatma. Şimdi bu balonu bukete sürükle. Başka bir balon seçelim. Şimdi bu balonu bukete sürükle. Başka bir balona ne dersin? Şimdi bu balonu bukete sürükle. Ne güzel bir kombinasyon. Birkaç dileği daha yerine getirirsen hepsi senin olacak. Dileği gerçekleşsin diye birinden dilek konumuna bir yol çiz. Güzel bir çiçek buketiyle partimize renk katalım. Kullanmak istediğin çiçekleri topla ve sepete sürükle. Unutma, yerine getirilecek özel bir dilek var. Ne kadar da güzel. Birkaç dileği daha yerine getirirsen hepsi senin olacak.
Şimdi harika bir giysi giyelim. İhtiyacımız olan her şeyi şuradaki dolapta bulabilirsin. Unutma, yerine getirilecek özel bir dilek var. Hangi elbise şahane görünüyor? İşin bittiğinde onay imine dokun. Buna bayıldım. Şu pinataya bir bak. İçi şekerle dolu. Patlayana kadar ona dokun. Bu dileğimi nerede tamamlayabileceğimi biliyor musun? Biri dilek tuttuğunda dileği gerçekleşsin diye hedefe doğru bir yol çiz.